Gitmeden önce Sarita'ya duygularımı açıklayacağım.
Bay Suryavanshi. Tabletini unuttun. Bunu nasıl unutursun? Kendini unutabilirsin ama bunu unutamazsın. Al ve çabuk git.
Aa, telefonum. Sanırım telefonumu unuttum. Telefon.
Ben getiririm. Al.
Sağ ol.
Bir dakika. Ne söyleyeceğini çok iyi biliyorum.
Neymiş o?
Bu kez mendilini unuttun.
Heh.
Müsaade et. Güzel. Şimdi unuttuğun hiçbir şey kalmadı artık. Yani şimdi ofise gidebilirsin.
Gideyim mi?
Neden? İstemiyor musun? Bu nasıl bir soru? Git, geç kalacaksın.
Tamam. Gidiyorum. Aa, sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle tabii. Seni dinliyorum.
Söylemek istediğim şey
Tamam, neyse. Bugün öğle yemeğine gelince söylersin, olur mu? Tamam mı?
yemekte.
Yemekte.
Tamam. Yemekte.
Bay Suryavanshi.
Ha?
Güle güle.
Görüşürüz. Aa, burada mıydın?
Az önce geldim. Aranızdaki sevgi ve ilgi harika.
Gerçekten çok mutluyum. Dün olanları sana anlatmaya geldim. Var ya, gece Raj bana sarıldı ve teşekkür etti.
Vay canına, sen ne diyorsun? Bu gerçekten harika bir haber Divya.
Ve hepsi senin sayende. Hatırlıyor musun? Geçen buraya geldiğinde sana buradan gideceğim demiştim. Hatta yaptığın şeyin yanlış olduğunu da söyledim. Ama aslında para olayından sonra bir şeyi çok iyi anladım. Raj hırsızlık yaptı. Ama biz de yaptık. Biliyor musun? Hırsızlıktan sonra Raj kendine geldi. Ailesine karşı görevini anlamaya başladı. İnsan en zor zamanlarda iyi ile kötü arasındaki farkı anlar derler. Teşekkür ederim Sarita. Bir de çok mutluyum. Sen her zaman benim yanımda oldun.
Biliyor musun? Raj anne ve babasına söz verdi. Şimdi sözünü tutup benimle kaçmayacak artık.
Evet Sarita. Hırsızlık olayı güzel sonuçlandı. Neyse, ben gidiyorum. O mücevherleri dolapta saklamamız gerekiyor. Raj bu takıntısını unuttuğunda emanetlerini ona geri vereceğim.
Tamam.
Şimdi Raj'a hatasını fark ettirme zamanı. <laughs>
Raj mesaj attı. Benimle buluşmak istiyor. Neden endişeleniyorsun? Bu iyiye işaret. Belki de Raj hatasını fark etmiştir ve yaptıklarından pişman olmuştur. Belki de kaçmak istemediğini söylemek için buluşmak istiyor benimle.
Umarım öyle olur Sarita.
Eminim öyle olacak. Sen endişelenme. Neyse sen beni bıraktırır mısın?
Evet tabii. Hadi gel.
Ben gidip çantamı alayım.
Çay, kahve.
Hayır. Raj, sana defalarca açıkladım. Sürekli seninle buluşmaya gelemem ben. Neden anlamıyorsun? Abi ve Vikrant öğle yemeği için eve geliyor.
Her neyse. Beni neden çağırdın sen?
Dün kınada ne olduysa ondan sonra bir karar aldım. Bunu konuşmak istiyorum seninle.
Sanırım Raj sonunda hatasını anladı. Tanrı'ya şükürler olsun. Raj bu çılgınlığından vazgeçti. Raj, biliyorum. Çok uğraşmış olmalısın. O mücevherleri çok zor aldın. Anlıyorum seni. Ama dün ne olduysa sonuçta annenlere bir söz verdin. 3 kız kardeşinin sorumluluğunu aldın. Ailenin sorumluluğunu almak zor olsa da hiç tereddüt etmedin. Belki de yurt dışına çıkma fikrinden vazgeçmişsindir ha? Hiçbir şikayetim yok. Biz kaçma planını iptal edeceğiz. Değil mi?
Hayır. Seninle kaçma planımı iptal etmiyorum.
Peki ne yapacaksın? Paralar da gitti.
İhtiyaçlarımızı karşılayacak her şeyimiz hazır. Annemlerin evini satacağım.
Vikrant oğlum, yemeğe mi geldin? Ben sofrayı hazırlayayım. Yani eğer Sarita burada olsaydı yemeğinle o ilgilenirdi. Ama nereye gitti bilmiyorum. Seni arayıp bilgi verdi mi?
Hayır anne, beni aramadı.
Aslında bugünlerde sen gidince hep dışarı çıkıyor. Resmen senin yerine patron olmuş.
Evet, doğru söylüyorsun. O da bu evin patronu. İstediğinde gelir, istediğinde gider. Benim bir sorunum yok. Tamam mı? Neyse anne. Sarita'ya bir şey söyleme. Şimdi lütfen yemeğimi hazırlayın.
Tabii oğlum.
Sarita'ya duygularımı anlatmayı düşündüm. Öğle yemeğinde konuşuruz demişti. Belki o bir süre daha benim beklememi istiyordur. Sorun değil. Bekleyeceğim. Sonuçta sabrın vereceği meyve tatlıdır.
Baba, annem nerede? Ona iyi haberlerim var.
Öyle mi? Ne selam var ne de günaydın. Hemen anneni sor. Sorun ne? Annen evde değilse babana iyi haberi vermeyecek misin? Ha?
Baba, ben soytarı rolüyle okulun en iyi erkek oyuncu ödülünü aldım.
Vay canına, vay vay vay, küçük Suryavanşi. Mua! Tebrik ederim. Bakayım, bana ödülünü göster. Vay canına, bu harika. Tebrik ederim evladım. Mua!
Baba, anneme teşekkür etmem gerek.
Tamam. Teşekkür. Teşekkürü böyle etmeyeceğiz. Teşekkür için bir fikir düşüneceğiz.
Ama nasıl bir fikir baba?
Kadınlar neyi sever? Hediye.
Evet.
Bu yüzden biz de annen için güzel bir hediye alacağız ama vermeyeceğiz. Ona bir hazine avı düzenleyeceğiz.
Vay canına.
Annene küçük hediyeler alacağız ve onları odasının farklı farklı yerlerine saklayacağız. Annen bulmaya çalışacak ve son hediyesi ise senin, yani Abiman Suryavanşi'nin tercihi olacak. Tamam mı? Ve annenin gözleri şaşkınlıktan kocaman açıldığında biz de karşısına çıkıp ona o anda ne söyleyeceğiz? Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Evet.
Baba, annemle yaşadıktan sonra harika fikirler bulmaya başladın.
Öyle mi? Seni anneci şey. Her zaman anneni övüyorsun ama babanı hiç.
Vikrant oğlum, abi, yemeğiniz hazır.
Hayır anneanne, bugün anneme hediye alacağız. Yemeği de dışarıda yiyeceğiz.
Tamam Bay Suryavanşi. Hadi.
Anneannesi bak. Abiman en iyi oyuncu ödülünü aldı. Soytarı rolünü oynadı.
Tebrik ederim abi.
Teşekkür ederim. Hadi baba.
Hadi.
Sarita.
Bak Raç, baban yıllarca çalışıp o birikimi yaptı. Öylece satacak mısın? Sen aklını mı kaçırdın yoksa? Biliyor musun? Senin yüzünden bütün ailen evsiz kalacak. En azından bunu düşünüp vazgeç.
Ben bunu zaten düşündüm Sarita. Bana ne söylemiştin? Seninle kalmak için ailemi terk ediyorum. Ben de bunu yapıyorum. Benim aşkımı sınıyordun değil mi? Şimdi neler yapabileceğimi bir gör.
Baba, ben çok susadım.
Demek susadın. Meyve suyu?
Olur.
Soğuk mu olsun?
Evet.
Ama dinle. Annene sakın söyleme. Yoksa bana kesin fırça atar. Tamam mı? Gel. Affedersin.
Buyurun.
Bay Suryavanşı için bir portakal suyu.
Ha?
Hı?
Pekala. Oturun lütfen.
Teşekkür ederiz. Acelemiz var. Değil mi?
Evet baba.
Pekala. Baksana. Bir portakal suyu. Çabuk ol, tamam mı? Evet efendim.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Buyurun. Teşekkür ederim.
Evet efendim, teşekkür ederim.
Baba, ben bitirdim.
Tamam.
Baba hemen eve gidelim. Evde hediyeleri saklayacağız. Şşş. Hadi gidelim.
Ah. İşte annenin güzel hediyeleri. Söyle bana, annen odaya girince ilk olarak ne yapıyor? Düşün hadi. Çantasını koymaya gidiyor, değil mi? Şuraya. Bu yüzden ilk hediyeyi oraya saklayacağız. Hadi.
İlk bunu.
Evet, hadi. Koy bakalım. Bunu dolaba saklayacağım. Sarita görünce şaşıracak. Ona duygularımı anlatabileceğim. Sevgimi ifade edebileceğim. Bu gece duygularımızı ifade etme gecesi olacak. Raj ve Sarita'nın Dubai vizesi. Bay Raj ve Bayan Sarita Raj Jakotia.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.